Selam arkadaşlar. Ee, Ukrayna'daki maceramıza devam edelim. Bayağı alıştım yani. Ee, bazı tam ileriden, bazı tam geriden anlatıyorum ama e, konular neredeyse oradan aktarmaya çalışıyorum. Ee, depo iş gereği e, depomda yani yoğunluk olduğu için sekiz kişi tutuyordum yani. Bir de Hagani vardı, Azerbaycanlı. Patron tanıştırdı. Hemen telsizi verdim ona yani işlerin başında dursun diye. Çünkü işçiler e, Türkçe bilmiyorlardı. İçlerinde bir tanesi biliyordu. E, onu da yapmak istemedim çünkü e, içim sığmadı yani. Daha kötü bir arkadaş da değil yani. E, az çok Türkçe biliyor. E, yavaş yavaş çevreyi de öğrenmeye başladım. Bazı e, bize özel araç olduğu için bazı yerlere bir konum olduğu zaman oraya giderken öbür tarafa da uğrayabiliyorsun yani. Yani her türlü direktif olarak e, araçları rahatlıkla kullan- kullanabiliyoruz. E, bugün ofise gitmem gerekiyordu. Şeyden, e, lojistik şefinden, şey, lojistik şefi, lojistik şefi benim. Proje müdüründen şey istedim, araba istedim, benim ofise gelmem lazım. Tamam biz gönderiyorum dedi. Araba geldi. E, bizi havaalanından alan arkadaş geldi. İsmi de Hasan'dı. O da Türkçe güzel biliyor. Ali abi dedi, bir yere uğrayacağız dedi. Oradan dedi seni ofise getireceğim. Sonra geri getireceğim. Tamam dedim ben. Bir yere gittik yani. Tam bilmiyorum. Bir kere gittim oraya yani. Baktım bir tane ofis. Böyle bir tepede ofis. Şöyle bir baktım güzel bir bayan var burada yani böyle. Yani güzel bir bayan. Orada birisi hemen ayağa, bir adamı görmedim. Adam kalktı. Bu jacuzzi mi diyorsunuz ben bunlara bir böyle şeyle çekilenlerden tam kullanmadığım için, hiç bilmediğim için e, perde diyelim. Ben hemen kapattım. Şaşırdım. O Hasan yani şoför orada işini halletti. Sorun bu kim dedim. Yani, yani olayı anlatmadım da bu kim dedi. Bu, bu dedi e, tüm dedi şantiyenin dedi yemekhanesinin ihtiyaçlarını karşılayan kişidir dedi. Yani mutfağa ne lazım? Bu bir operasyon yapıyor. O operasyondan mutfağa hepsini haftalık alıyor. Buna bakan bir kişiymiş. <clears throat> Yani ilgimi çekti yani o şeyi niye indirdi yani. Ben karısına baktım doğru. Ama alıcı gözle mi bakmadım. Ben böyle bir baktım kimdir diye, neyin nesidir diye. Yani öyle bir baktım yani.
Neyse e, ofise gittim. Ofisten de kendi ofisime geçtim. Bizim müdür de bayağı geziyor yani. Gezdiği için de hemen ona gittim. Dedim bu falancı ne ayaktır dedim ben ona. Hayırdır dedi. Dedim böyle böyle dedim. Öyle bir baktım dedim. Bayan var burada. Kalktım şey, perdeyi kapattı hemen dedim. Sen de kafanı takma dedi. Bundan uğraşma dedi. Ben de bir şey yok dedim. Yani merak ettim niye böyle dedim. Sen de işine bak dedi. Neyse biz işimize bakmaya gidiyoruz. Yani elemanlarımdan hiçbir huzursuzluk yok. Her şey güzel gidiyor. Ee, bir ara Mehmet Bey dedi yine bana, çocuklara dedi benim ofisimi öbür tarafa taşıtır. Hayırdır dedim Mehmet Bey, bizi seyrediyorsun daha iyi değil mi? Yok sen dedi bizim ofisi dedi arkaya taşı. Benim ofisi arkaya taşıtır çocuklara. Oraya dedi şu senin sorduğun adam gelecek dedi. Hayır dedim, yine bir daha sordum. Dedi orası dedi kapanıyor dedi. E, operasyonlar buradan devam edecek dedi. Yani e, orası kapanıyor dedi. Yani normal yani bir şey demedim ben. Çocuklara ofisini, Mehmet Bey'in ofisini taşıttırdım oraya. Orayı da güzel temizlettirdim. Zaten temizdi yani. Günlük temizleniyordu yani. E, bayanlar günlük temizliyorlar. Temizlikçilerimiz vardı. Her gün sabahtan gelirler, akşamına kadar çalışırlar. Temizlettik. Bir müddet sonra bu adam geldi. Tabii malum o yanındaki bayan da geldi. E, sordum bu hanımefendi kim dedim, tanışayım dedim. Dedi sekreterim dedi. Normal yani. Sekreterimdir yani. Yani başka bir şey demedi. Yani geldi tanıştık, hoş geldin falan filan. Sekreterim diyor. Bu çarşamba günleri belirli pazarlar var. Gidiyor orada mutfağın ihtiyaçlarını e, kamyonlarla topluyor, alıyor. Yani ben de eleman veriyorum onlara. E, arabaya yerleştiriyorlar, geliyorlar aynı şekilde boşaltıyorlar. Sonra bu bir ara geldi bana dedi ki ne dedi Ali Rıza dedi bana bu bir perde işte neyse işte o, o perdeden satın almış sipariş verdi. Dedim ben inşaat sektöründeki lojistik işine bakıyorum. Onları satın alabilirim ama sabit kalacak demirbaşları dedim ben sipariş veremiyorum dedim. Ee, onu Mehmet Bey'le görüşürsün, o sana yardımcı olur dedim yani. Yani sipariş versin bana diyecek ki bu nedir diyecekler. Yani hepsinin hesabını veriyorum yani. Bu nedir diyecekler. Bu kişi sipariş verdi dedim. Dediğim zaman yani her türlü laf söyleyebilirler yani. Ben çünkü inşaat sektörüne bakıyorum. Birkaç gün sonra bu malzeme de geldi. Getirdiler bana. Ben de gittim teslim ettim. Gitti taktırdı oraya. Yani hemen inşaatçılar yani taktırdı. Kapatıyor orayı.
Bir tartışma çıktı. Yemekten, yemek mutfaktan yemek istiyor. Mutfak e, sorumlusu Türk erkek diyor, ben sana yemek taşıtacağım diyor. Gel yersin yemeğini gidersin dedi. Böyle bir tartışma oluyor. Sonra ne oluyorsa baktım o Tatar bayanlar bunlara tepsiyle yemek taşımaya başladı. Bir saat sonra da gidip borçlarını alıyorlar. Böyle bir ilgimi çekti yani böyle. Herkes buna ayar olmaya başladı yani. Mutfaktan tut. Ben de ayarım ama benden bir işi yok. Benden bir işi yok. Herkes bir kıl gitti yani. Sonra benim Hagane yani işçilerin sorumlusundan bir tane sevdiğim Tatar arasında sürtüşme başladı, başladı, başladı. Geliyor bana hep bunu işten at diyor, çalışmıyor diyor. Ya şimdi çalışmaması mümkün değil. Bunlar sekiz kişi. Yani öyle bir yoğun bir iş yok. Hani yoğunluk bir iş yok ama yapılacak bir iş olduğu zaman da yapılması gereken işleri yapıyor. Hiç kimse oturmuyor yani. Biliyorum ben yani. Ya bu sürtüşme bayağı sürdü dedim. Ondan konuşuyorum ya ben bir şey yapmıyorum diyor çocuk. Abi ben bir şey yapmıyorum diyor. O diyor bir şey takılıyor diyor. Kavga ediyoruz diyor. Yani ben bir şey yapmıyorum diyor. Yani iki günde bir, üç günde bir bu Hagane gelip bunu işten at ben bundan çalışmıyorum diyor. Sonra benim müdüre söylediler. Müdür de dedi yani bu çocuğu niye atmıyorsun istemiyorlar diyor. Yani çalışmıyor mu? Ya dedim ben bunları takip ediyorum, görüyorum. Çalışıyor çocuk. Yani başka bir sorun var burada dedim. Ne sorunu öğren dedi. Hagane'yi aldım. Ya çalışmıyor diyor. Başka bir şey demiyor. Çalışmıyor. O benim yardımcı Mustafa var. Onunla beraber soruyorum. Hiç kimse biz bir şey bilmiyoruz diyor. Yani bir ay idare ettim yani. En sonunda çağırdım onu. Dedim bak arkadaş senden herkes şikayetçi. Ben seni e, göndermemek için elimden geleni yaptım ama yani müdüre kadar gitti. Kusura bakma ben seninle çalışmayacağım dedim. Olsun abi dedi. Paramı vereceğim dedim. Paranı alacaksın hiç. Ee, ne oldu bir öğleyinde yani bayağı bir zaman bir ay mı geçti, on gün mü geçti bilmiyorum yani bir zaman geçti. Ee, bunu çarşıda bir boş havuzda otururken gördüm. Yanaştım, selam verdim. Nasılsın dedim, iyiyim dedi. İş buldun dedi. Yok dedi, bulmadım abi dedi. Bakmıyorum dedi. Dedim ben bazı Türk arkadaşlar var, onlarla bir devreye gireyim dedim. Ee, seni bir işe sokmaya çalışayım. Yani, yani çocuk çok harika bir insan yani. Yani kovulacak bir insan değil yani. Sürtüşmeyi de bilmiyorum yani söylemiyorum. Ona da sordum söylemiyor, ona da söylüyorum söylemiyor. Dedim yani bu yani sürtüşmenin son, sonucu nedir? Yani bu nedir? Yani sordum burada ona güzel. Abi dedi Mehmet Bey'in orada dedi e, bir tane adam oturuyor ya dedi. Mehmet Bey'in eski oturduğu müdür odası var ya dedi. Aynen tam da iyi Türkçe bilmediği için böyle izah ederek anlatıyor. He dedim. O adamın yanında karı var ya dedi. He. He dedim. O benim karı dedi. Ne diyorsun sen lan dedim ben. Vallahi abi dedi o benim karı dedi.
Sonra olayı açıkladı bana yani bu bu çocukla bu karısı e, o bahsettiğimiz adamın yanında çalışıyorlarmış. Adam bunu artık güzel bayan yani, itirazım yok yani. Güzel bir bayan yani. E, ofise sekreter olarak alıyor. Ondan sonra bu arkadaşın götüne tekme vuruyor. İşte kadın da tekme vuruyor. Yani bizim oraya sürüyorlar onu yani. İşten attılar mı atmadılar mı ama bizim oraya geliyorlar. Benim yanıma geliyorlar yani. Orada e, çalışmaya başladı. Jeton sonra düştü. Adam camı niye kapatsın ki? Kimse karısına, kızına bakmıyor ki. Karısının eski kocası bizden çalıştığı için rahatsızlık duyarmış. Hagani'ye de baskı yaparmış, benim haberim olmadan ona bir şey söyleme bunu gönderin diye baskı yaparmış. Bana çocuğu gönderttiler. Durumu <laughs> öğrendim. Gittim bizim müdüre söyledim ben. Dedim durum böyleymiş dedi. Ali dedi biliyorum ben dedi. Ali ben biliyorum dedi durumu. Bunlar gidecek buradan dedi. Gönderilecekler dedi. Kafanı takma dedi sen. Ee, o çocukların da irtibatını kesme. Bunlar gittikten sonra yeniden çağır dedi. Ee, depoda iş vermesen ben ona iş veririm dedi. Neyse önce adam gitti. Ee, yaklaşık bir ay daha kadın durdu orada. Oturuyor, geliyor, işten geliyor eve, bir de özel arabayla gidip geliyor. O da var yani. Evinden araba, özel araba alıyor, geliyor. Akşamleyin özel araba bırakıyor. Hiçbir iş yaptığı da yok. Zaten o dönemde bilgisayar da yok zaten. Bilgisayar da yok. Ben bir telsizim var, bir cep telefonum var, bir de ofis telefonum var. Yani bilgisayar da yok. Bilgisayar var, internet yok. Ee, bu adam gitmeden önce kendisine yine konuşmaya çalıştım. Dedi ki dedi, ben dedi, evleneceğim dedi. Ben Antalya'ya gideceğim, önce ben gideceğim dedi. Benim büyük bir dükkanım var dedi. Onu dedi, devreye sokacağım dedi. Bu bayanla dedi evleneceğim dedi. Dedim hayırlı uğurlu olsun dedim yani. Evlen. Hani bizde büyüklerimizden bir söz vardır. Kerhaneden de kadın getirsen biz sahibiz. Ama geldikten sonra da namuslu olsun diye e, bize tembih ederler. Durum bu arkadaşlar. Daha ilginç olaylar var. Görüşmek üzere.